Nasıl pazar fiyatları abla?
Fena değil.
Normal diyorsun.
Evet. Çok verin inşallah.
Yani tutabildiğim kadar. Evet.
Nasıl fiyatlar? Uygun mu?
Yani pek farkı yok marketlerden. Evet, yani biraz tazelik farkı var, o kadar.
Alışveriş yaptık. Fiyatlar normal diyelim. Yani pazar olduğu için normal. Marketlerden biraz daha uygun oluyor.
Marketler mi pahalı, pazar mı pahalı?
Ya pazar ucuz. Marketler biraz daha, tabii marketine göre değişiyor da. Pazarlarda biraz daha uygun oluyor.
Yok canım, aldığımız bunlar yani. <laughs> Fazla bir şey almadık. Pide aldım, domates var, yeşillik aldım yani başka bir şey yok.
Nasıl pazarda fiyatlar pahalı mı?
Çok pahalı ya. Tabii marketler, pazarlar, her taraf öyle. Yani ona diyeceğim bir şey yok.
Vallahi ha burada aldıklarımda 45, ha bu 45 lira. <laughs> Marul maydanoz, marul maydanoz, yeşil soğan, dereotu, bir de şey, marul, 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 marul. Ya pazar fiyatları tabii ki pahalı. Çiftçiler ölmüş. Çiftçi üretecek ucuza ki gelsin satsın. Değil mi?
Pazar fiyatları ile ilgili şöyle söyleyeyim. Bizim pazar fiyatlarımız normal şartlarda çok çok uyguna daha gelebilirdi. Lakin yaklaşık 15 yıldır marketlerin, bakkalların, berberlerin, herhangi bir dükkanı vergi levhası olan herkesin önünde artık meyve sebze var. Bir mahallede 10 tane bakkal, 20 tane market. Bundan öncesinde biz sirkülasyon yaptığımız ürünlerin kar marjları %10'u geçmezdi. 70 kuruşa ben domates alırdım, 1 liraya para kazanırdım. Bak çok iyi hatırlıyorum. Şimdi bırak 1 lirayı, 3 lira, 4 lira kar koyuyoruz da para kazanamıyoruz. Niye? Sirkülasyon yok. Pazarcı dediğin nedir ya? Küçük esnaftır. Gece kalkar haline gider. Çoluk çocuğunu evde bırakır. Sabaha karşı tezgahına gelir, malını dizer. 3-5 kuruş almaya çalışır. Ne yaptı bu işi? Aldı bütün marketlere verdi. Marketler de mübarek. Biraz önce de bahsettim. Ayakkabısından, pantolundan, kitabından, sebzesinden, meyvesinden. Abi bak benim önerim de var. Bak buradan yetkililere sesleniyorum. Bu işi alın, marketlere verin. Bizi de markette işe alın. Allah rızası için. Bak bu işi bizden alın. Bak alın, vallahi alın ya. Bizi bu işi markete verin. Bizi de markette alın işe de en azından biliriz işimizi, çalışırız. Ben burada 10 kilo mandalina satacağım da, 7 kilo ayva satacağım da, 3 kilo portakal satacağım. Satarken akşama kadar müşteri onu koydum, bunu verdin, öyle oldu, böyle oldu. Günün sonunda kadın 10 liraya mandalina satıyorsun, bana kârı 1,5 lira.
Alan da memnun değil, satan da memnun değil. Kurtarın o ki millet menfaatini siyaset, yetkililer, makamlar niye var? Halk, vatandaş daha huzurlu, daha ferah, daha refah içerisinde yaşasın. Maddiyat, maneviyat hepsi içerisinde. Kardeşim alın bizden bu işi. Bak 100 yıldır pazarcıyım, tekrar söylüyorum. Dededen kalmadır bu meslek. Alın bizden bu işi. Verin marketlere. Abi bizi de alın marketlere, çalışalım. Bu kadar.
Öyle işte, ne yapalım? Onlar da ne yapsın? Onlar da onlar gibi alıyorlar, bize mecbur biraz daha pahalıya veriyorlar işte. Geçiniyoruz. Ölmeyecek kadar geçiniyoruz. Ne yapalım? Ne yapalım? Kimseye küsemeyiz. Biraz da ne oldu biliyor musun oğlum? İnsanlarımız, görsen ha şimdi biz, ben Maçkalıyım. Tarlalarımız hep boş. Kimse çalışmıyor. Kimse ürünlere bakmay, hiçbir şey yapmay. Hep hazır, hazır, hazır.
Maliyetler pahalı olduğu için.
Maliyetler, hayır, hayır, tembellik. Maliyet, gelip o parayı verir, burada o maliyeti yok. Nasıl alayım buradan paralar? Yapsın da yesin. 10 kilo patatese diktin mi alırsın ondan 100 kilo patates.
Nasıl fiyatlar?
İyi. Bilmiyorum ya. Gelip alayım. Fiyat pazarda normal. Biraz pahalı gibi ama tabii canım biraz pahalı.
Efendim?
Fideleri doldurdun mu torbaları?
Yok ya bunlar. Evet. Fakirin nesi olur?
Pazardasınız.
Aldık.
Torbaları doldurdunuz mu?
Dolduramadık.
Öyle mi? Niye?
Dolduramadım. Baktım baktım geri döndüm. Alacaktım 200 lira peynirin kilosu, ne alacaksın? Alsam yarım kilo yerdim onu ben. Uşaklar yiyecek.
Ne aldınız?
Tavuk aldım, o da 100 lira verdim abi. Tavuğunu da yiyeceğiz bu akşam. Yani gene yiyeceğiz. Anladın mı? Aldığımız 5 milyar maaş. Nereye verecek olduğumuzu şaşırdık. Ha böyle gidiyoruz. Şimdi marula fıçıya bakacağız. Alabilsek alacağız. Kapıda ne bulsak onu yiyeceğiz. Çocuğa diyorlar ya et, met, hediye aldı annesi. Doğru diyor. Ben de alsam hediye yapacaktım çocuğa. Niye bu kadar basın şeyin üstüne gidiyor, haberci kızın üstüne gidiyor? Doğru değil mi? Ben alsam hediye etmiş olacağım çocuğuma, şimdi et alsam et de alamayacağım. Böyle bir şey yok yani, düzen yok yani.